Başka biriyle evlenmek istemiyorum.
Lütfen bana gerçeği söyle.
Mutluluğumu, kendi yolumu kendim çizmek istiyorum, anlamıyor musun? Kimseyle evlenmek istemiyorum Faris. Lütfen artık bırak. Bitir şu konuyu. Seninle konuşmak istemiyorum bunları.
Neden bana bu kadar kızgınsın? Söyler misin lütfen?
Şimdi ne oldu?
Bak, eğer Zero ile evlenmek istemiyorsan hayır de.
Peki onu reddettikten sonra ne söyleyeceğim? Teyzeyi biliyorsunuz değil mi? Lucy olayından sonra buna çok incinir.
Peki teyzeye ne söyledin? Ona ne anlattın?
Bana açıkça söyler misin, bunu giyeyim mi giymeyeyim mi?
İyi görünüyor. Ama ona bir kravat takma.
Aptal olduğumu mu düşünüyorsun?
Hayır, hiçbir zaman.
Bana yakışıyor mu yakışmıyor mu diye soruyorum sana. Sen bana hiçbir fikir vermiyorsun doğrusu.
Ne bileyim ben Faris, istediğini giy.